Merhaba Ömer Talha. Ne yapıyorsun bebeğim?
İyiyim.
Durumlar nasıl? Niye heyecanlısın böyle kıpır kıpır?
Benim babamın desteği.
Kıpır kıpırsın.
Evet.
Neden heyecanlısın acaba? Hediye mi var sana?
Evet.
Kim almış hediyeyi? Kim aldı hediyeyi?
Babam.
Baban. Göstereyim mi bakalım?
Evet.
Evet. Gözünü kapat ama. Getiriyorum. Açma. Açma. Arada görüyorum. Bakayım. Bakmıyorsun değil mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Hani?
Bakmıyorum.
Sürpriz. Ne almışız? Aa.
Şan, şan, şan.
Evet. Sevgili çocuklar. Ömer Talha uzun süredir ne istiyordu?
Bunu.
Evet. Neymiş bunun adı bakalım? Neymiş bunun adı?
Sultan.
Kılıç kalkan, değil mi?
Evet. Et kılıç, kal, kılıç, kalkan, ok, yay ve oktay.
Açalım mı bakalım?
Evet.
Bakın sevgili çocuklar. Burada neyi varmış?
Ben açamam. Ben açamam valla. Ben açarım.
Açabilecek misin bakalım? Çocuklar, Ömer Talha çok sabırsız.
Ya.
Açalım bakalım.
Oldu, ok çıkıyor. Yes. Kalkan da çıkıyor. Yes. Gel gel. Başlamış.
Çıkaramıyor muyuz?
Evet, bant var. Oku alamıyor. Kalkan da kılıcı alabiliyoruz ama. Kılıcı da.
Hiçbirini alamıyorsun sanırım.
Sen de yardım et.
Ben de mi yardım edeyim?
Aa, ok da alabiliyor.
Ama yavaş yavaş.
Evet.
Yavaş oğlum.
O da alacağım. O da alacağım. Hop. Hop. Oo, daya bak. Çok büyük.
Kim vuracak onunla acaba?
Oku.
Çocuklar, aa, kılıca bak Ömer Talha. Nasıl oynuyorlardı filmdekiler?
Öyle oynuyor yani.
Öyle mi? Bir de bunun oyunu vardı, müzik çalıyordu. O da güzeldi değil mi? Neler varmış başka? Oku. Oku taksan Ömer Talha bir göreyim.
Nasıl alıyor?
Atabiliyor musun?
Bakalım.
Atamıyor mu? Neden?
Böyle. Nişan.
Atamıyorsun, atamıyorsun.
Anne böyle atıyor. <laughs> Öyle.
Öyle oldu mu şimdi? Ok yere düştü.
İki tane daha var.
Ha, okların çok nasıl olsa değil mi?
Üç tane de.
Üç tane.
Evet.
Oyuncağını beğendin mi peki?
Evet.
Ne kadar çok beğendin?
Ok aldım ve takıyorum.
Evet.
Taktım ve düşmanları vuracağım.
Evet. Düşmanları vuracaksın.
Boğumu da ona atacağım. Tutlayamazsam hem kalkan ve kılıcımın dayağını ye.
Anladım. Bu okunu atıyorsun, tutturamazsan kılıçla kalkanla düşmana girişeceksin yani.
Evet. Tutlayamadım. Şimdi o, o dayağı yedi. Şimdi o dayağı yedi. O dayağı yedi.
Bakalım ama sen kalkanını ters tuttun.
Hı?
Kalkanını ters tuttun.
Anne böyle tutuluyor.
Bebeğim hayır.
Şunu görelim. Ateş!
Oksuz yayla ateş yapıyorsun. Yapabilecek misin?
Ateş!
Peki son bize bir gösteri yap bakalım.
Ateş!
Ömer Talha. Son bir gösteri yap. Arkadaşlara bay bay diyelim. Hadi bakalım. Şöyle. Gösterim bu mu? Evet sevgili çocuklar. Başka bir videoda başka bir oyunla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ömer Talha uzun bir süre sanırım bir bu okla oynayacak. Bay bay.